Herkese hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Anadolu'da herkesin bildiği güzel bir hikaye vardır. Köyün birinde karakter olarak bozuk, aşağılık bir ağa var. Ve bu ağa köyde gözüne kestirmiş olduğu iri yarı baba yiğit ama gariban bir insanı toplumsal manada sürekli rencide edebilmek için bir tezgah hazırlar. Köyün çakallarından böyle üç kuruşu verdiğinde her türlü işi yapabilecek kabiliyetli olan birine bir miktar para verir. Git der şunun ensesine bir tane tokat vur. Ve adam gider o baba yiğit delikanlının ensesine bir tane şiddetli tokat vurur. Baba yiğit delikanlı o şarlatana döner, elinden yakalar. Sen neden vurdun dediğinde ya işte kusura bakma yanlışlıkla oldu falan filan gibi e, yalakça davranışlarla o gün dayak yemekten kurtulur. Aradan birkaç gün geçtiğinde ağa yine tekrar kahvede o vatandaşın yine baba yiğit delikanlıya ensesine bir tokat vurması noktasında telkinatta bulunur ve ücretini öder. O da gider öbürküne böyle böyle tam sohbet esnasındayken ensesine kuvvetlice bir tokat vurur. Bunun üzerine öbürküsü kalkar, bunu bir şöyle yakadan tutar, yukarı doğru kaldırır. Bak der, bunun tekrarında seni feci şekilde döverim. Böyle şerefsizlik yapma tarzında ikaz eder. Ancak işin garip tarafı şu, e, süreç hadisesi <laughs> sona ermez. Yine tekrarı vuku bulur. Yine ağa o şarlatan tipe maddi açıdan yine biraz para verir ve git der bunun ensesine tokat vur. Ensesine tokat vurulduktan sonra adam onu kaldırır, bir tane tokat patlatır ona ama öbürküsü mahcubiyet içerisinde vallahi kardeşler sende bu ense, ağada bu para olduğu müddetçe nedir senin enseye tokat gelmesi biter. Çünkü ağa her zaman bir şekilde beni parayla satın alıp bu işi yaptırır manasında bir açıklama yapar. Sevgili dostlar, bunun için anlattım. Bunu bu coğrafyanın üzerinde hesaplar olan, küresel çapta dünya hakimiyetini tesis etmeye çalışan bir aklın, ülkemizin bulunmuş olduğu coğrafyada farklı hesapları, farklı düşünceleri olduğu için bir şekilde burada kendisine ayak bağı olabilecek, kendisine direnç gösterebilecek kitleleri adeta sahnenin kenarına itebilmek için Kirli bir senaryoyu devreye sokar ve ülkenin insanlarını toplumsal manada kamplara ayırabilecek argümanlar kullanırlar. Ve bu gitgide son yıllarda dozajı artan bir şekilde. Çünkü buradaki maksat bu ülkenin sahip olmuş olduğu potansiyelin, bu ülkenin sahip olmuş olduğu gücün adeta istismar edilerek kendi insanlarıyla birbiriyle kavga ederken soğurulması düşüncesine yönelik bir harekettir. Ve gitgide daha da yoğunlaşmaktadır. Halbuki buradaki yapılması gereken en temel mesele insanların savunmuş oldukları değerleri, inançları ve benzeri argümanları fikri platformda donanımlı insanlar haline gelerek, birbiriyle istişare ederek ortak müşterek bir akıl oluşturabilme imkanı varken kutuplaştırmaya ayırırsanız bu insanların fikri manada donanımları olmadan, böyle bir şeye ihtiyaç duymadan adeta bir amigo tarzında siyasal tercihlerini, düşünsel tercihlerini yaparlar ve böyle olunca da içerik hadisesi boş olduğu için kitlelerin birbiriyle çatışması, birbiriyle sürtüşmesi çok daha kolay hale gelir. Rahmetli Hasan Celal Güzel Ankara siyasal dönemindeki hatıralarını anlatırken şöyle bir şey der. O günkü şartlarda bu ülkede yaşayan sağcı ve solcu delikanlılar, fikir kulüpleri, fikir federasyonları ekseninde biz siyasalda etkinlikler yapardık. Yani bir hafta solcu arkadaşlar bir konferans getirirken bir hafta sağcı arkadaşlar bir konferans getirir ve burada da katılımcı olarak neredeyse her iki grupta birbiriyle gelip gider, bunları takip eder, dinler, tartışılır. Çok farklı bir atmosfer oluşurdu. Ancak öyle bir garabet yaşandı ki der, aradan bir yaz tatili geçtiğinde bir önceki yılda birbiriyle ortak paydaşta buluşan insanlar, birbiriyle oturup kalkıp meseleleri mütalaa edebilen insanlar adeta birbirine kanlı bıçaklı düşmanlar haline geldiler. Bundan sonra da zaten ülkedeki süreç hızla terörize oldu diye anlatır. Sevgili dostlar, bu coğrafyada hesabı olanlar, bu coğrafyada farklı düşünceler olan insanların bu oyunları hiç bitirmediğine kesinlikle şahit olabilirsiniz. Ve buradaki aktörlerin de sürekli değişkenlik arz etse de netice itibariyle bunların finansmanında, bunların adeta arkalarında lojistik sağlayıcısı pozisyondaki aktörlerin hiç değişmediğini görebilirsiniz. Bugün ülkede on iki Eylül öncesi sağ sol çatışması ekseninde yürütülen kavgalar Laiklik, dindarlık, Alevi, Sünni, Kürt, Türk gibi farklı farklı argümanlarla tekrar tekrar pişirilip toplumun önüne konulmaktadır. Dolayısıyla bunlardan kurtulmanın tek bir çaresi vardır. O da insanların savunmuş oldukları değerleri sloganın ötesine taşıması. Yani bir fikri altyapılarının oluşması ve bunun karşılıklı insani münasebetlerle bu ülkenin, bu ülke insanının geleceği için ortak bir platform oluşturabilme iradesini ortaya koymakla mümkün olabilir. Aksi takdirde biz piyon olmaya devam ettiğimiz müddetçe işlevsellik açısından tek fonksiyonumuz olur şahları korumak. Dolayısıyla eğer piyon olmak istemiyorsak şahlara sürekli lojistik sağlayan, harcandığında kimsenin zerre kadar umrunda olmayan unsurlar olmak istemiyorsak biz de vezirliğe terfi etmeliyiz dostlar. Gözlerinizden öpüyorum, saygılar sunuyorum.